Su başında durmuşuz. Çınar'la ben. Suda suretimiz çıkıyor. Çınar'la benim. Suyun şavkı vuruyor bize. Çınar'la bana. Su başında durmuşuz. Çınar'la ben. Bir de, bir de kedi. Suda, suda suretimiz çıkıyor. Çınar'la benim, bir de kedinin. Suyun, suyun şavkı vuruyor bize. Çınar'la bana, bir de, bir de kediye. Su başında durmuşuz. Çınar, ben, kedi, bir de, bir de güneş. Suda suretimiz çıkıyor. Çınar'ın, benim, kedinin, bir de, bir de güneşin. Suyun şavkı vuruyor bize. Çınara, bana, kediye, bir de, bir de güneşe. Su başında durmuşuz. Çınar, ben, kedi, güneş, bir de ömrümüz. Suda suretimiz çıkıyor. Çınarın, benim, kedinin, güneşin, bir de, bir de ömrümüzün. Suyun, suyun şavkı vuruyor bize. Çınara, bana, kediye, güneşe, bir de ömrümüze. Su başında durmuşuz. Önce kedi gidecek. Kaybolacak suda sureti. Sonra ben gideceğim. Kaybolacak suda suretim. Sonra çınar gidecek. Kaybolacak suda sureti. Su gidecek sonra. Güneş kalacak. Sonra o da gidecek. Su başında durmuşuz. Su serin. Çınar, çınar ulu. Ben şiir yazıyorum. Kedi uyukluyor. Güneş sıcak. Çok şükür, çok şükür yaşıyoruz. Suyun, suyun şavkı vuruyor bize. Çınara, Bana, kediye, güneşe, bir de ömrümüze. Değerli arkadaşlar, Öğrenmek Hayattır programından kaldığımız yerden devam ediyoruz. Okuma ile ilgili, hızlı okuma ile ilgili sorunlarımız var. Tabii bu sorunlar saymakla bitmiyoruz ama şunu unutmamak gerekiyorsa, soru var ise, sorun var ise çözümü vardır. Çözümü olmayan hiçbir soru ve sorun yoktur. Bunu asla unutmuyoruz. Evet, bizim en çok duyduğumuz sorunlardan bir tanesi şu. Hocam, okurken iç seslendirme yapıyorum. Okumak güzel de okumanın tanımı içerisinde ses yok ki. Peki iç seslendirme nedir? Arkadaşlar, iç seslendirme birkaç boyutu var. Bir, önce baştan başlayalım. Seslendirme. Elimize aldığımız yazıyı okuyoruz. Elimize aldığımız yazıyı okurken bakıyoruz. Hayatı boyunca hakikatler peşinde koşmuş, bu seslendirme. İkincisi, hayatı boyunca hakikatler peşinde koşmuş olan Tolstoy yaşamından damıtarak. Bu mırıltıyla. Biraz daha aşağı iç mırıltı. Biraz abartıyorum. Daha sonra içe geçiyor, hançer geçiyor. Şeklinde. Bu da yine seslendirmedir. Daha sonra bu ses içe iniyor. İçte böyle dudak kıpırdatarak gitme var. Daha sonra bu ses gidiyor ve zihne kayıyor. Zihinde ise adeta biri sizin adınıza okuyormuş gibi tekrar eden bir süreç var. Bunun da kademeleri var. Fakat okumanın tanımı içerisinde arkadaşlar ses yok. Ne iç ses ne dış ses. Ama benden seslendirmemi istiyorsan o ayrı. Alırım ben yazıyı elime, okumaya başlarım. O tamamen seslendirmek, sese, yani okumaya ikinci bir görev yüklemektir. Aldım yazıyı elime okuyorum. Yani şey, elime yazıyı aldım okuyorum. İnsanlar acıyla büyür. Yaşam bedende değil, ruhtadır. Ölüm yalnızca bedenden kurtuluştur. Zihinde neyin bedensel olmadığını ayıklayın diyor Tolstoy. Mesela burada bunu seslendirdim. Bu seslendirmektir. Karşıdaki insanların duyacağı şekilde. Ama eğer kendiniz okuyor iseniz bu tamamen devre dışı kalmalı. Sesi asla ve asla kabul etmiyoruz ve tasvip etmiyoruz. O ayrı bir şey. Ha diyelim ki dil tembellikleri var. Dudak tembellikleri var. Dil dudak tembelliklerin aşılması için Vurgu, tonlama, ulama, geçiş, kavşak, o burun dizgesi dediğimiz peltekliklerin aşılması için, telaffuz kolaylıklarının sağlanması için sesli okuma yapabilirsiniz. Ama onu yaparken de normal okumaların dışında da yapın. Tekerlemeleri yapabilirsiniz mesela. Onları yapmak size son derece bir okuma kolaylığı sağlayacaktır. Yani nedir? Bir berber bir berbere gel birader hep beraber bir berber dükkanı açalım diye bağır bağır bağırmış. Mesela bunun gibi. Yoksa bu değil. Bir berber bir berber gel birader hep beraber değil. Bu olmaz. Ya da efendim el alem aladana alıp aladanalandı da biz hala bir aladana alıp aladanalanamadık. Bunu vurgulara dikkat edersiniz. O telaffuz için ama okumada bu yok arkadaşım. Okumada ses tamamen devre dışıdır. Göz beyin diyaloğudur. İç ses dış sesi yok edeceksiniz. Peki bunu aşmak için ne yapacaksınız? Zaten bizim eğitimlerde bu konuda ciddi anlamda çalışmalar yapıyoruz. Uygulamalar var bununla ilgili ama burada en azından birkaç tane size öneride bulunacağım. Birincisi şu. Bir, kale almayın. Seslendirme olsun. Ama ses yok. Sesliyi okumayacaksınız zaten. İki, ağzınıza bir sakız alabilirsiniz. Sakız çiğneyerek yapabilirsiniz. Üçüncüsü, bir müzik gürültü eşliğinde yapabilirsiniz. Dördüncüsü, sesli ortamda okuyarak, sese duyarsızlaşarak okuma yeteneğini geliştirdiğinizde o katkı sağlayacaktır. Bir diğeri, bir dakikada okuduğunuz kelime sayısı beş yüz beş yüz ellinin üzerine çıktığı anda zaten devre dışı kalacaktır. Hızlı okuma tekniklerinin bize sağladığı en büyük avantajlardan bir tanesi de budur. Ses faktörü devre dışı kalıyor, iç ses. A diyelim seslendirmeden duramıyorum diyorsanız, diyelim on tane kelime okudunuz, on tane kelimeden iki ya da üç tanesi arada sesleniyor ise bunda sıkıntı yok. Tam tersi artı bir avantaj dahi sağlayabilir. Tamamını da kaldırabilirsiniz seslendirmenin. O da mı olmuyor? O zaman öğrenci arkadaşlarla şunu yapıyorum. Bireysel olarak birebir yaptığım bir teknik var. O tekniği uyguladığımda anında iç ses dediğimiz faktörün yok olduğunu göreceksiniz. Arkadaşlar, sorun, yani çözümü olmayan hiçbir soru ve sorun yoktur. Yine hızlı okuma eğitimlerine katılan kişilerden bazen soruyor. Hocam bende içten seslendirme var. Bunu bir kişi söylüyorsa arkadaşlar ilk sorduğum soru şu. Diyorum ki arkadaşım sen daha önce herhangi bir hızlı okuma kursuna gittin mi? Öğrenci bir an duraklıyor. Evet ya da hayır diyor. Peki evet diyorsa zaten cevabı geldi. İkincisi hayır hocam diyorsa ikinci soruyu soruyorum. Herhangi kitap okudun mu bu konuda hızlı okuma hakkında? Evet diyor. Bak ben de seslendirme oluyor, içten seslendirme oluyor diyen öğrencilerin yüzde doksan doksan beşinde ya daha önce hızlı okuma kursuna gitmiştir ya da daha önce hızlı okuma ilgili bu iç sesle ilgili bir e, konuyu hakkında konuşmuştur ya da o konu hakkında bir bilgi sahibidir.
Ama bunu daha önce iç sesi duymamış kişilerde iç ses olmuyor. Gerek yok. Boşu boşuna kendinizi germenize gerek yok. Bu tamamen bir alışkanlıktır. Kale almayın ve devam edin. İç sesin zaten kendinden yok olduğunu göreceksiniz. Zaten belli bir eğitim alıyorsanız, işi bilen biriyle devam ediyorsanız çok daha kolaylıkla e, öğrendiğinizi, daha kolay okuduğunuzu, iç ses faktörünün anında yok olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Bunlar tamamen bir alışkanlık, alışkanlıktan başka bir şey değil. Ee, şimdi burada arkadaşlarımızdan hocam işte okurken iç seslendirme oluyor sorusundan sonra peşinden gelen bir soru daha var. Hocam diyor, ben diyor seslendirmeden anlayamıyorum. Arkadaşlar eğer ki seslendirmeden anlayamıyorum diyorsa bir öğrenci, bunun nedeni açık ve net. Tamamen okumayı ilk öğrendiği süreçlerden gelen bir alışkanlıktır. Bir. Annenin, babanın, öğretmenin, oğlum sesli oku, kızım sesli oku, bağırarak oku, ağzından çıkanı kulağın duysun, yüksek sesli oku, ya okuma sessiz olmaz ki şeklinde bir kaynaktan, bir durumdan kaynaklanıyor olabilir. Ya da anne ya da baba ya da öğretmen okumayı öğrenme esnasında sizi biraz zorlamıştır. Hadi oku da dinleyeyim, okuduğunu bir göreyim, hadi bir daha oku, yüksek sesle oku, bağırarak oku, bak çok yüksek oku ki ya da ağzından çıkanı kulağın duysun ki daha iyi anlayasın gibi bir düşünceden kaynaklı durum olabiliyor. Bu da tamamen alışkanlık, başka hiçbir şey değil arkadaşlar, bunu diyoruz. Evet, e, bunun önüne geçmek için ise ne yapacağız? Bol miktarda pratik yaparak bunun önüne geçme imkanımız var diyoruz. Alışkanlıktan başka bir şey değildi. Bir diğer konu arkadaşlar. Evet. Bir diğer sorumuz. Hocam, sesten, çevreden çok etkileniyorum. Odaklanamıyorum. Tabii ki dikkat sorunu iki ana sebebi var. Birincisi dış sorunlar, ikincisi iç sorunlar. Zaten dikkatin belli bir noktaya verilmesi odaklanmaktır. Dış çevreden etkilenme gayet doğaldır ama eğitim mantığıyla baktığımızda, bir eğitimci gözüyle baktığımda ben çok da fazla doğal olarak görmüyorum. Sadece bu bir öğrenmedir diyorum. Çok mu rahatsız oluyorsun? Evet hocam, çok rahatsız oluyorum. Çevreden etkileniyor musun? Evet, etkileniyorum. O zaman bunu ne zaman öğrendin? Kimden öğrendin? Nasıl öğrendin?
Duraklıyor öğrenci bir. Hocam oluşuyor zaten. Aslında bu da bir öğrenmedir arkadaşlar. İnsan kendi üç dünyasında hani tabiri caizse üç maymunu oynar gibi bana ne dünyadan? Ben kendi üç dünya, dünyadayım, görmedim, duymadım, söylemedim. Kimse ilgilendirmez. Ben kendi iç dünyamdayım. Şu anda bana bakarken, izlerken gözünüzü kapattığınızda sadece kendi bak düşünceyi serbest bırakın. Rastgele gitsin. Her şeyi düşünebilirsiniz. Evinizi, okulu, arkadaşları, işi, bilmem neyi. O zihin atlamaya başladı. Zihin atlamaya başladığında şöyle beraber bir çalışma yapalım arkadaşlar. Bulunduğunuz yerde isterseniz gözünüzü kapatın, çok daha rahat olur. Ya da bulunduğunuz ortamda bir odak noktası belirleyin ya da ekrandan bana bakabilirsiniz. Gözünüz bende. Arkadaşlarınızı düşünün. Annelerimizi düşünelim. Babamızı düşünelim. Dünkü yaptıklarınızı düşünün. Bırakın zihniniz kaysın. Ne oldu? Bunu ben biraz daha sorular uzatsam, zihnimize o kadar çok sorular gelir ki. Burada diyorum ki ben de arkadaşım. Şimdi bana bakıyorsun. Ben şimdi ekrana bakıyorum. Hocayı görüyorum. Yandaki tahtayı görüyorum, yansıyı görüyorum, televizyonu görüyorum. Şu anda ben hocanın sesini duyuyorum. Hmm, ilginç bilgiler anlatıyor. O bilgileri öğreniyorum ve duyuyorum. Şu anda ben sadece hocaya bakıyorum. O bir şey anlatıyor, onu duyuyorum. Bildiğim bir şey anlatıyor ya da bilmediğim bir şey anlatıyor, her neyse. Ya beğensem de beğenmesem de, hoşuma gitse de gitmese de ben şu anda hocaya bakıyorum. Adem Hoca'ya bakıyorum. Sadece onu dinliyorum. Şeklinde zihninizde küçük uyarılar yaptığınızda arkadaşlar ana yoğunlaştığınızı göreceksiniz. Ne oldu? İster istemez dış dünyadan kopmaya başladık. Peki eğer dış dünyanın etkileri üzerinizde yoğun bir şekilde geliyor ise, sizi etkiliyor ise burada yapılacak bir şey daha var. Ana yoğunlaşma çalışmaları yapın ki öğrenme, öğrenme ve hızlı okuma eğitimlerinde üzerinde en çok durduğumuz noktalardan bir tanesi bu. Dikkat, odaklanma, dış çevreden etkilenmeden ana odaklanıp okuma ve çalışma alışkanlıklarını kazanma. Dış dünyadan koptuğunuzu düşünün. Sadece o anda bulunduğunuzu düşünün. Dış dünyadaki seslerin, görüntülerin gittiğini düşünün ve zihinsel canlandırmalar yaparak bu odaklanmaları yapın. Çok daha rahat olduğunu göreceksiniz ki zaten biz hızlı okuma eğitimlerinde bunun üzerine bayağı duruyoruz. En çok durduğumuz noktalardan bir tanesi bu arkadaşlar. Yine eğitimlerde bunlarla ilgili kafamıza takılan her türlü sorunun da bir şekilde cevabı geliyor.
Hocam, kitap okurken gözlerim yoruluyor. Gözlerde sulanma oluyor, gözlerde yanma oluyor, gözlerde batma oluyor. Bu defa ne yapacağım? O yüzden çok fazla uzun süreli kitap okuyamıyorum diyenlerle karşılaşıyorum. Arkadaşlar, doğru. Okuma gözle beyin arasında bir diyalog. Gözümüz bilgiyi alıyor, beyne gönderiyor. Anlam beyinde gerçekleşiyor. Fakat bu şuna benzer. Elinize bir kamera aldınız ya da işte fotoğraf makinesi olabilir, bir kamera olabilir, telefon olabilir. Fotoğraf çekeceksiniz. Lens kirliyse, lensin ayarları bozulduysa, lensin ışık sızdırmaması gereken yerden ışık sızmaya başladıysa, lensin ön camı çizildiyse, siz bu kameradan nitelikli bir görüntü alabilir misiniz? Hayır. O zaman ne yapacaksınız? Lens temizleyeceksiniz, sağlığına bakacaksınız, ışığa bakacaksınız, görüntüye bakacaksınız, görüntü netliğine bakacaksınız. O görüntüyü alacak optik ve telefonun ya da kameranın ya da telefonun hafızasına gönderecek o bilgiyi. Okumak da böyle. Gözün aldığı görüntü beyne gidiyor. Şimdi gözümüz yuvası içerisinde altı farklı kas tarafından yönetilir. Üstte, altta, yanlarda kaslar var. Gözümüz hareketini bu kaslarla yapar. Şimdi göz okuma esnasında hareket yaparken göz kasları zayıfsa göz yorulması, göz sulanması, göz batması, uyku gelmesi gayet doğaldır. O zaman burada yapılması gereken ne? Hızlı okuma eğitimlerinde zaten yüzde otuz beş kırkı göz çalışmasıdır. Eskiden biz bin dokuz yüz doksan doksan bir yılında bu eğitimi aldığımda programın neredeyse yüzde seksen seksen beşi sırf göz çalışması üzerine kuruluydu. Ama şimdi baktım ki o işin teknik boyutu çok hızlı ilerliyor. Çünkü kişisel gelişimde, öğrenmede, pedagojikte çok ciddi ilerlemeler oldu. Bizzat kendim kullandığım baktım. Çoğunu zaten kaldırdık onların. Şimdi yüzde otuz otuz beş, bazen yüzde kırk bulmuyor bile. otuz otuz beşlik kısmı göz çalışması. Orada spordaki kültür fizik gibi düşünün. Sporda ne kadar kültür fiziği iyi yaparsanız hareketi daha rahat öğrenirsiniz ve o sporu daha güzel yaparsınız. Hızlı okuma da öyle. Göz kaslarının esnetilmesi çalışmalarıyla arkadaşlar göz yorulması, göz sulanması, göz batması, uyku gelmesi yok olur. Ki şu ana kadar binlerce kişiden şunu duydum. Hocam artık kitap okurken uykum gelmiyor. Göz sulanması, göz batması sorunu yaşamıyorum. O kadar çok karşılaşıyorum ki bununla. O yüzden göz çalışmalarını hem hızlı okuma için hem de günlük yaşam içerisindeki göz sağlığınız açısından da son derece faydası olacaktır. Tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu çalışmalar her türlü gözle ilgili yaşadığımız sorunları ciddi anlamda katkı sunar. Ama burada önemli bir nokta, eğer gözde fizyolojik bir rahatsızlık varsa o ayrı bir şey. Ona ben bir şey diyemem.
Fizyolojik rahatsızlık. Onun haricinde kasla ilgili görme, işte göz kaslarının zayıflığı, göz tembelliği var ise onun için birebir uygulamalar zaten hızlı okumada yapıyoruz arkadaşlar. Bir diğer soru, hocam diyor, hızlı okuma teknikleri gözleri bozar mı? Arkadaşlar, biraz önceki soruda bunun cevabını verdik. Hızlı okuma teknikleri gözleri bozmaz. Tam tersi, göz sağlığı için göz doktorları tarafından, göz hekimleri tarafından verilen egzersizler var. O egzersizlerin tamamını biz biliyoruz. Göz hekimi olan arkadaşlarımız eğitimlerimize katılıyor. Onlardan da bilgi alıyoruz. Hatta bazı hekim arkadaşlar şunu söyledi. Hocam dedi, sizin yaptırdığınız uygulamalar bizim yaptırdığımız uygulamaların fersah fersah ilerisinde. on yirmi katı ilerisinde. Ben diyorum ki bu eğitimin sonuna gel bir bakayım, on yirmi katı mı elli katı mı ileride? Çok daha ileride. Çünkü orada bir sistematik çalışma yaptırıyoruz. Ha bir de tabii göz doktoru arkadaşların, onların uzmanlık alanı ki onların sonsuz derece saygımız var. Onlar ayrı. Göz sağlığındaki göz kaslarını kastediyoruz arkadaşlar. Bunu kastediyoruz. Eğer fizyolojik bir rahatsızlık yoksa, bir hastalık yoksa zaten bunlar göz doktorlarının verdiği temel egzersizleri içerdiği için de hızlı okuma teknikleri gözleri bozmaz. Son derece göz için son derece faydalıdır. Ve yine göz doktoru arkadaşların vermiş olduğu göz sağlığı egzersizleri var. Bu göz sağlığı egzersizlerinin fazlasını zaten bizler yaptırıyoruz. O yüzden hızlı okuma teknikleri gözleri bozmaz. Göz sağlığı içerisinden, yani şey göz sağlığı açısından da son derece faydalı olacaktır arkadaşlar. Bütün öğrenci arkadaşların, yetişkinlerin en çok dert yandığı konulardan bir tanesi şu. Hocam, kitap okurken, ders çalışırken çabuk sıkılıyorum. Ben de esprisini ne güzel diyorum ya. İyi sıkılıyorsun, su kalmaz üzerinde diyorum. Tabii espriyi anlamıyor artık gençler. Artık çamaşır makinesinde yıkadıkları için. Arkadaşlar tabii ki sıkılma hepimizin yaşadığı sorun. Peki bir insan neden sıkılır? Eğer ki zihinsel potansiyelini tam tanımıyorsa, neyi nasıl yapacağını bilmiyorsa ve daha önemlisi yaptığı iş kişiye haz vermiyorsa sıkılma olur. Aslında sıkılma diye bir kavram yoktur. Sıkılma nedir? Huzursuz olma, yerinde duramama, kalkıp gitme. Beden orada kalkamayınca zihin diyor ki kalk. Yaptığın işte sana haz vermiyor, mutlu olamıyorsun. Ruh halin sıkılıyor, duygular senin etkileniyor ister istemez. Bulunduğu yerde oturmaya başlıyorsun. Hadi kalk git diyor duygular, zihin, ruh. Beden kalkmayınca bu defa işte bir huzursuzluk oluyor. Aslında sıkılma dediğimiz bu. Fakat o iş yaparken Yaptığın iş sana haz verirse, yaptığın iş seni mutlu eder ise sıkılma olur mu? Yo. Aslında sıkılma sadece ve sadece bir duygudur. Yine sıkılmayı aşmaya yönelik olarak kullandığımız değişik teknik ve taktikler var. Bunların en basit bir tanesi. Sıkıntıyı hisset, yerini bul. Nasıl bir şey? Enerji mi, duygu mu, neyse onu bul. O duyguyu yoğunlaş, o duygunun şeklini bul, o duyguyu büyüt. İçinde büyüsün. Tabi bu kadar basit değil. O bizim tamamen kişiye özgü yaptığımız uygulama arkadaşlar. Ama temel mantığını söylüyorum. O duyguyu büyüt, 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 büyüt. Bir anda patlayıp yok olduğunu göreceksiniz. Ya da bir anda yok olduğunu göreceksiniz. Unutmayın, evrende kırılma noktası olmayan hiçbir şey yoktur. Kırılma noktası ve kopma noktası olmayan hiçbir şey yoktur. Yani ben şu kırılmaz dediğim bir tek şey gösterebilir misiniz? İmkansız. Evrendeki en sert element elmas. Elmas bile bir kırılma noktası var. En esnek lastiğin bile bir kopma noktası var. O yüzden arkadaşlar kırılma noktası olmayan, kopma noktası olmayan hiçbir şey gösteremezsiniz. Sıkıntıyı hisset, büyüt, yok olup gider. Ya da küçülüp gider. Başka, o sıkıntıyı bul, sıkıntıyı bir simge, sembole çevir. Onda kendi teknikleri var, o tekniği çıkart at. Ama eğer bir şeyi attıysanız yerine mutlaka olumlu bir şey koymak mecburiyetindesiniz. Bunu da asla ve katla unutmamanızı istiyoruz. Ders çalışırken sıkılmanın ana sebebi okumak, çalışmak sana zevk vermiyordur. Okumak, çalışmak sana zevk vermiyorsa keyif alamazsın. O zaman ne yapacağız? Ruh hallerini, duygu durumlarını geliştirmeyi öğreneceğiz. Olumlu ruh hallerine girmeyi öğreneceğiz. Telkin olma cümlelerini öğreneceğiz. Bunları öğrendiğinizde öğrenmenin daha kolay gerçekleştiğini göreceksiniz. Bunu kastediyorum. E şimdi burada tabii ki tekniklerle, taktiklerle bunları gelişiyoruz. Değerli arkadaşlar, burada tebessüm ettim ister istemez. Hocam diyor, hızlı okuma, konuşma hızımı artırır mı? Ben diyor ki, neden diyorum? Hocam siz çok hızlı konuşuyorsunuz. Arkadaşlar benim hızlı konuşmam aslında hızlı okumayla alakalı değil. Şu anda benim konuşma hızım yavaşlamış durumda. Eskiden daha hızlıydı. Bu çok güzel bir soru. Şimdi bir ara vereceğim. Aradan sonra bu sorunun ve diğer soruların cevabını vereceğim. Kitap tanıtımımızı yapacağız. Kısa bir ara veriyoruz.